Güzel sesiyle dinleyenleri mest ediyor.
وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى.
Kur'an aşığı bir görme engelli. Konya'da yaşayan 65 yaşındaki Vesim Taşbaş, hafızlığa başladığı dönemleri bakın nasıl anlattı.
Çocuk arkadaşlar söylerlerdi ayetleri, ben ezberlerdim. Orada biraz hafızlık yaptım. Fatih Kur'an kursuna gittim. 1979 yılına kadar da Fatih Kur'an kursunda kaldım. Orada da Kur'an ezberledim.
Hayatın zorluklarına karşı çok mücadele verdiğini söyleyen Taşbaş, engelini bir mazeret görmeden günlük hayatta yapılabilecekler için eğitim aldığını belirtti.
1979 yılında İstanbul'da Emirgan'da Reşit Paşa'da rehabilitasyon merkezi var. Oraya gittim. Orada bize santral öğrettiler. Paketleme, montaj. Hatta biz televizyon parçası bile taktık böyle. İlaç kutularından böyle aç kapa yapardık elimizi güçlendirmek için. Orada mesela bir masada nasıl bir bardağı, nasıl bir şey bulursun onu öğrettiler. Bir gömlek nasıl yıkanır, kravat bağlamaya bunları öğrettiler.
İş hayatına atılan Taşbaş, 17 yılı aşkın yaptığı işte sadece 2 gün rapor aldığını ve işini hiç aksatmadan çalıştığını söyledi.
Allah-u Teala bana Kur'an-ı Kerim'i ezberlediğim için, Kur'an-ı Kerim'in hürmetine Allah-u Teala bana 40 günde Konya Belediyesi'nde santral işi verdi. O zaman büyükşehir değildi. Konya Belediyesi'nde ben santrala başladım. Bir fiil 17 sene 10 ay Konya Belediyesi'nde santralcılık yaptım. 2 gün bir raporum var. Elhamdülillah bir raporum olmadı. 2 gün bir raporum var. Bir full çalıştım.